Merhabalar ve dokuz Mayıs günü için benim tarot fal yorumumuz. Bugün yeni ay, doğan ay, bugün yeni ay doğdu. Ve benim sayfamda bir, bir sürü ritüel paylaşmışım ben yeni ay için. Aa, para ritüeli, aşk ritüelleri, onları bugün yapın. Cüzdanını camın önüne koyun. Bu dokuzu çizin. Bakın dokuzu çizin. Yani bir sürü runlar, formüller paylaştım. Hepsi var benim sayfamda. Hepsini yeni ayda yapmaya tavsiye ediyorum. Özellikle para için, aşk için. Tam zamanı. Ve Koç'la başlıyoruz. Koç dokuz Mayıs günü için. Dileğiniz oluyor, iş konusunda dilek oluyor ve birileriyle bir sanki bir tartışmaya açık olacaksınız ama sakin, sakin olmaya çalışın. Çünkü gün çok iyi. Dileğiniz olan bir günde olacaksınız. Boğa burcu. Anne, anne kartı düşüyor. Anne ve sizin çocuklar. Ve sizin sevgi, sevgi, anne çocuk. Böyle bir şey olacaksınız. <laughs> Yani güzel ama çok hoşuma gitti. Süper. Anneniz yoksa size çok yakın bir kadın olabilir. Aa, İkizler Burcu. İkizler Burcu. İkizler sizsiniz zaten bunlar. Bu ikizler şöyle söyleyeyim. Sizin çocuklar sizi sevindirebilirler bir. Çocuklar ilgili haberler iki. Doktor olabilir üç. Bankacı olabilir, öğretmen olabilir, hukukçu olabilir. Böyle bir kişiyle önemli bir görüşme söz konusu, para vereceksiniz. Ya bir şey açıyorsunuz, bir şey başlatıyorsunuz. Böyle bir karar söz konusu. Veya Yengeç burcu. Yengeçler bu ara çok şanslı bir dönemdesiniz, haberiniz olsun. Çok şanslı bir dönemdesiniz. Dileğiniz oluyor işte dedim, dileğiniz oluyor. Sizin çok istediğiniz bir dilek. Sizin bayağı e, adadığınız kendine bu dilek için çok adadınız. Yani çok dua ettiniz. Çok şanslı bir dönemdesiniz. Bu, bir, bu durumda bu bir şans. Şans kapı çaldı. Aslanlara bakalım. Aslanlar, para var size. Yeni bir iş var. İş söz konusu. İş teklifi alacaklar aslanlar. İş konusunda çok güzel gelişmeler söz konusu ve para var. Süper. A, aynı zamanda a, para değil de şey de olabilir. Toprak burcundan bir erkek de size doğru gelebilir. Görüşebilirsiniz. Başak burcu. Başak. Önemli bir görüşmeler söz konusu. Bankacı, doktor, hukukçu, polis, o tarz bir meslekteki olan bir kadınla görüşebilirsiniz. Karar verme anı sizin için önemli bir karar. Ve e, aşk. Aşk duyguları. Güzel. Beğendim. Ve Terazi, terazi burcu, terazi burcuna geçelim. Ee, dileğiniz oluyor mu? Oluyor. Ee, çok önemli gelişmeler, yeni hayat kapılar açıyor. Hayatınız değişiyor teraziler. Adeta yeni bir hayat, yeni bir yaşam, yeni bir adım. İki her zaman yeni ama parasal, duygusal hepsi yeni. Yeni bir aa, görüş, yeni bir bakış açısı. Hayatı yeniliyorsunuz. Akrep burcu. Akreplere bakalım. Hmm, yeni bir iş, işe bir para ve bir erkek size bir yardımcı olacak. Erkek kim olabilirse babanız, kocanız veya abiniz, yani işveren, yani bir yardımcı olacak olan bir erkek var, çok iyi biri. Ve acayip dengeli güzel bir günde olacaksınız. Yay burcu. Karar, karar, karar. Çok önemli bir karar vereceksiniz. Aa, karar birisinin yardımını, yardımıyla vereceksiniz. Bu doktor olabilir. Bu hukukçu olabilir. Bu e, bankacı olabilir. Bu e, polis olabilir. Onun onunla beraber ve onun söyledik laflarla beraber yani ilgili bir karar verme anı. Hmm, kızacaksınız birilere. Bilmiyorum kimin kızacaksınız ama birilere kızacaksınız. Yani kızma söz konusu. Oğlak burcu. Hmm, dileğiniz oluyor. Yeni bir hayat söz konusu. Yeni bir hayat kapıları açılıyor. Böyle önemli bir açılış. Önemli bir başlangıç. Komple köklü bir değişime hazırlıklı olun. Her konuda değişim. Kova burcu. Kendinizi seveceksiniz. Artık kendinize dev aynada bakmaya başlayacaksınız. Ben ne yanlış yapıyorum? İş konusunda çok önemli gelişmeler söz konusu. Bir sayfaya kapatıyorsunuz, bir sayfa açıyorsunuz. Hayatınızda iş konuda, iş konusunda bir sayfanın kapanışı, bir sayfanın açılışı. Burada artık kendini sevin. Kendinize bir bakın. Benim ne hatam var yani bu hayatta. Balık burcu. Önemli kararlar. Bakın sizin de önemli kararlar. Önemli kararlar arifesindesiniz. Bu kararlar size bir e, hukukçu, bankacı, öğretmen, polis, bu, e, yani böyle bir insan yardımcı olacak vermeye. Karar, karar. Kızmayın ama yarın bir birileriyle tartışmayın. Mutluluklar diliyorum.